Yüreğim yanmakta. Her sabah, her sabah kalkınca sadece ben. Gözlerimi açtığımda aynada gördüğüm yaşlanmış bedenim. Her gece karanlıklarında sadece kendim. Hatırlıyorum. Ben de oyunlar oynardım zamanında, çocuktum. Sevdim. Belki de sevildim. Kahretsin, nerede hata yaptım ben bu hale geldim. Korkuyorum. Yalnızlık ne kötü bir şeymiş. Güvensizlik. Bazen elimi uzatıyorum. Karanlıklarda. Ve aniden bir geri çekme. Ne zaman biri yanaşsa yanıma, ne zaman yüreğim kabarsa, adeta bir kara duvar. Sonra saklıyorum. Çekiyorum kendimi geriye. Nedensiz, sebepsizce. Evet, herkes kadar ben de çok hata yaptım. Belki de herkes kadar sevdim. Ve herkes kadar yanıldım. Bu sabah yeniden her sabahki gibi uyandım ve bir şey fark ettim. Hep biz yarın, yarın için savaştık. Oysa hayat sadece 2 günlük olduğunu, dün, bugün. Hep hayatımdan biriktirdim yarına. Hep bir yarın dedim kendi adıma. Yarınlar benim olacak. Mutluluk adı altında. Ama kaybettiğim şey bugünümdü. Ben, yaşanacaklar. Ağlamanın ne kadar güzel bir şey olduğunu unutmuşum. Bazen sebepsizce gözlerimden damlalar düşer. Akar. Bazen yaptığım hatalardan, bazen de yapmadığım birçok şeyden. Kimsenin elinde bir sihirli değnek yok. İnsan biraz savaşmalı. Bir şey istiyorsan ve yine, yine korkuyoruz, kendimizi çekiyoruz geriye doğru. Galiba artık yalnızlık payımıza düşen şey. Hep hata yapmaktan korktuk, hep yanılmaktan. Ne zaman birini seveceğimi anlasam, bir duvar örüyorum kendime. Simsiyah. Ne başkası geçebiliyor o duvarın üzerinden, ne de ben izin veriyorum o geçsin diye. Evet. Ben de insanım. Kalbim var. Ama acıyor. Yanıyor. En kötüsü de